Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Özdağ.
Biz Türkler tarihte ilk kez yedi bin sene önce göründük. Vatanımız o zaman Karadağ Avrupası ile Japon denizi arasındaki geniş, dev, büyük bir coğrafyaydı. Sonra Asya'nın içine taşıdık milletimizin ve tarihimizin eksenini. Ve nihayet bin yetmiş birde Anadolu'ya geldik. Anadolu'yu ebediyen vatan kıldık. Anadolu'da yaşamak zordur. Anadolu bir Bermuda şeytan üçgenidir. Bu üçgende gemiler ve uçaklar değil, bu üçgende milletler ve halklar yok olur. İmparatorluklar ve devletler batar.
Ancak tarih defalarca denemiş olmasına rağmen bizi bu coğrafyaya gömememiştir. Tarihin gırtlağından en son Sakarya'da tuttuk ve onu Dumlupınar'da yere vurduk bizi gömmek istediğinde. Bu başbakan bir kimlik krizi içerisindedir. Bu başbakan Türkiye için bir risk faktörüdür. Bu başbakanın Türk milletinin başına açtığı gailelerin ne olabileceğini Kıbrıs'ta ve Irak'ta gördük. Bu başbakan hakim kültüre, bu başbakan hakim kültüre karşıyız diyerek Türkiye'de Türk kültürüne karşı olabildiğini söyleyebilmektedir. Böyle bir başbakan tarafından zaaf içinde yönetilen Türkiye'de uluslararası ve bölgesel konjektürü kullanan terör örgütü de her geçen gün ne yazık ki birazcık daha mesafe almaktadır. Güneydoğu Anadolu'da devlet iktidarıyla örgüt iktidarı ne yazık ki artık yan yanadır. Her gün televizyonlardan rezaleti seyrediyoruz. Her gün çocuklarımızın terör örgütü tarafından katledilmeye çalışıldığını seyrediyoruz. Ve şimdi daha on yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında çocukların bindiği otobüslerin bombalanmaya çalışıldığı bir dönemden geçiyoruz. Ve bu şartlarda Diyarbakır'da Diyarbakır Belediye Başkanı olacak o adam hala görevinin başında. Çünkü İçişleri Bakanı onu görevden almıyor. Çılgın Türkler tekrar Sarıkamış'ın karlı dağlarında, Çanakkale'de, rüzgarlı bayırlarda on binler olarak toplanıyorlar. Çılgın Türkler Türkmen şölenlerinde Anadolu'nun her yanında çoban ateşlerini yakıyorlar. Bunlar Türk milliyetçiliğinin ateşleri. Türk milletine yönelik bu tehditlerin üstesinden kolaylıkla gelebilecek Türk milliyetçileri, Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletini kuran büyük güç.
İşte bu güç şimdi teslimiyetçi, etkisiz ve silik politikalar uygulamaya sürüklenmek istiyor. yirminci yüzyılın başında Mustafa Kemal Atatürk'le İstiklal Savaşı'nı vererek Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, yirminci yüzyılın ortasında Başbuğ Türkeş'in önderliğinde aziz vatanımızın Afganistanlaşmasını engelleyen Türk Milliyetçiliği Hareketi, Kuvayi Milliyeciler, ülkücüler ne yazık ki içinden geçtiğimiz dönemde bir direniş ve yükselişin merkezi değil, Türkiye'nin içine sürüklendiği felaketin bir parçası haline getirilmeye çalışılmaktadırlar. Değerli ülküdaşlarım, A B karşısında onurlu, bölücüler karşısında sorumlu, Büyük Orta Doğu Projesi karşısında fikri olmayan, Kerkük ve Telafer'de susan, Türk milletini sadece ve sadece vatandaşlıktan oluşan bir çiçek bahçesi olarak gören bir duruş, Atatürk'ün ve Türkeş'in çizgisinden uzak, mozaikçi ve teslimiyetçi bir duruştur. Oysa A B karşısında bir tek onurlu duruş vardır. A B'ye hayır! Bölücüler karşısında bir tek sorumlu davranış vardır. O da Şeyh Said ve benzeri çapulculara Atatürk nasıl davrandıysa, bugünün serseri bölücülerine Türkeş nasıl davrandıysa öyle davranmaktır. Ülkücü duruş, Kerkük'te ve Telafer'de susan duruş değil, meydanlara milyonları indiren duruştur. Ve, ve değerli ülküdaşlarım, ülkücü duruş, Türk milliyetçisi duruş, Anadolu'yu, Türk milletini, bir granit gibi olan Türk milletini bir çiçek bahçesi gibi değil, başbuğ gibi ne mozaiği ulan diye anlayan ve cevap veren duruştur. Bozkurtların dirilişi ucuz değildir. Bozkurtların dirilişinin bedelini ödememiz gerekiyor. Bozkurtların dirilişinin birinci şartı Bizanslı gibi değil, Göktürk gibi olmaktır.
Tanrı Türk'ü korusun! Tanrı Türk'ü korusun! Tanrı Türk'ü korusun! Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah korusun Allah, bu gelen bizim gençlik, kırk bin kere maşallah. Hey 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 hey, bu gelen bizim gençlik, bu gelen bizim.